Sen Çal Kapımı yeni bölümünde neler olacak? Serkan Eda'ya evlenme teklifi edecek mi? Hepimizi sevindirecek haber ne? Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizisini seviyorsanız ve asla bitmesin diyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu fikirde olan kaç kişiyiz? Hep birlikte görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Eda ve Serkan beş yılın ardından tekrar bir araya gelecektir. Eda Serkan gördüğü için eskileri hatırlayacaktır. Serkan ise Eda'yı gördüğü için çok mutlu olacaktır. İki aşığın tekrardan birlikte olmaları güzel günlerin geleceğine işaret etmektedir. Ama Eda geçmişte yaşadıklarından dolayı ilk başta Serkan'a bir şans vermeyecek. Serkan ise bu duruma üzülecektir. Eda ise Serkan pişman olana kadar onunla barışmayacaktır. Çünkü Eda Serkan'ın tekrardan kendisini bırakıp gideceğini düşünmektedir. Eda bu durumu bir daha yaşamamak için Serkan ile görüşmek istemeyecektir. Sizler de bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorumlardan bekliyor olacağım. Analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın.